En değerli konuğumuz da geldi.
Aynen.
Dünya güzeli bir Van kedisi.
Aynen.
Onu şimdi hocamla beraber sahneye çıkartacağız.
Aynen.
Dünyalar güzeli bir Van kedisi. Bakar mısınız güzelliğine? Hem kültürün başkenti gibi, hem doğanın başkenti gibi bu Van Denizi ve buradaki insanlar emsalsiz gerçekten. Merhabalar. Kültür Bakanlığı'nın Van Kültür Yolu Festivali'ne katılan sanatçılardan biriyim. Adım Tuluyhan Uğurlu, piyanist ve besteciyim. Yıllardan beri dünyanın her tarafında Türkiye'yi temsilen konserler vermekteyim. Annem piyano çalardı. Ben doğduğumda evde piyano vardı. Ben de piyanoda böyle popüler parçaları kulaktan çalarmışım. Yani 3-4 yaşlarında. İstanbul Belediye Konservatuvarı'nın giriş imtihanlarına soktu beni. Kazandım ve çok yoğun ve belki de dünyanın en zor eğitimi olan müzik eğitimi, piyano eğitimi yine başlamış oldum. Çok değerli, birbirinden kıymetli hocaların İstanbul Belediye Konservatuvarı'ndaki öğrencilik hayatımda benim için çok önemli yerleri var. Çünkü sonradan ben Viyana Müzik ve Sahne Sanatları Akademisi'ne girip kazandığım zaman o insanların bana öğrettikleri şeylerin ne kadar yerli yerinde ve doğru olduğunu ve benim hayatımı kolaylaştırdığını gördüm. 82 senesinde Viyana'ya gittim ben. Viyana Müzik Akademisi'nin giriş imtihanlarını kazandım dediğim gibi. Piyano ve bestecilik bölümlerinde öğrenci oldum. Ve aşağı yukarı 87-88 senesinden beri de dünyanın her tarafında, önce Avrupa'da, sonra başka ülkelerde, başka kıtalarda konserler veriyorum. Albümler çıkarttım. Ben kendi müziğimi yapmayı seviyorum çünkü. Başkalarının eserlerini çalmayı sevmiyorum. Viyana Müzik Akademisi'nde öğretilen şeyler hep klasik tabii eserler. Rahmaninov'lar, Prokofiev'ler, Shostakovich'ler, Haçaturyanlar, Beethoven'lar, Bach'lar. Ama ben bir yerden sonra klasik müziğe veda ettim. Ama eğitimime de devam ettim bir taraftan. Bir taraftan da müstakil konserler vermeye başladım. Kendi eserlerimden oluşan repertuarlarla. Çok küçük profesyonel oldum ben. Yani 17 yaşında para karşılığı konser veren Zor bir şeydir yani Avrupa'da. Şimdiki aklımla düşünüyorum da yapabilir miyim şu an? Yani hani sıfırdan başlamak o zaman böyle herhalde deli cesareti oluyordu. Çok küçük yaşta profesyonel konserler vererek hayatımı sürdürdüm. Sonra bir Türkiye şeyi var. İstanbul Kanatlarımın Altından filminin müzikleriyle başlayan bir Türkiye serüveni. Benim içime hep ukteydi o. Yani Avrupa'da biliyorlardı beni, Türkiye'de sadece klasik müzik çevreleri beni tanıyordu. O beni üzüyordu biraz. Dolayısıyla İstanbul Kanatlarımın Altında filminin müzikleri beni insanlara, geniş kitlelere tanıttı. İnsanlar müziği çok sevdiler. Orada çok güzel bir kolektif çalışma yaptık. Birbirinden değerli müzisyenlerle. Derken ondan sonra Atatürk Senfonisi, derken Düzce'nin Kısa Tarihi diye depremle alakalı bir çalışma, o depremdeki yaşadığımız ızdırapları, acıları anlatan. Ve yoğun bir şekilde devam etti. Atatürk'ten sonra işte Kainatın Ötesinde diye bir albüm çıkarttım. Daha sonra Sonsuza Kadar İstanbul ve Dünya Başkenti İstanbul albümleri. Ve en sonunda Best of Tuluyhan 1 ve 2 albümleriyle eserleri topladığım, derlediğim, topladığım CD'ler çıkarttım. Bir taraftan konserler, bir taraftan stüdyo çalışmaları, bir taraftan besteler. Hayatım bu şekilde devam ediyor. Anadolu'da var olan o çok engin, muhteşem kültür ve Anadolu'daki o medeniyetler ve onların biriktirdikleri bana her zaman ışık oldu. Anadolu müziği, türküler özellikle, askeri müzik, daha sonra tasavvufi müzik, dini musiki benim için çok değerli oldu. Dolayısıyla bu toprağın tüm değerleri benim değerlerimdi. Ayırt etmeksizin, ötelemeden herhangi bir tanesini, hepsi benim değerimdi. Dolayısıyla bunları dağarcığıma aldım, bestelerimi yaptım, sonra da bütün dünyanın yollarına çıktım. Doğru olan da bu. Yani yöresel olmayan hiçbir şey evrensel olamaz. Evrensel olmak istiyorsanız, dünya insanına hitap etmek istiyorsanız kendi kültürünüzü asla unutmayacaksınız. Bir ayağınız mutlaka Anadolu'ya basacak. Sağlam. Ondan sonra açabildiğin kadar aç pergelin ucunu. Nereye giderse gider. O sana kalmış, çalışmana kalmış, iradene kalmış, düşüncelerine kalmış, hayal gücüne kalmış. Ama önce buraya basacağız.
Biz millet olarak çok globalleşiyoruz böyle, çok globalleşti. Bir anda çok global, global insan, global insan. Global insan falan diye bir şey yok. Yöresel kültürünü hazmetmiş ve dünyaya açılmış insanlar var. Dolayısıyla sen kendi komşunla, kendi apartmanda oturan dostunla arkadaş olamazsan, oradaki bilmem neredeki, Amerika'daki, Fransa'daki, Çin'deki, Antarktika'daki adamla nasıl dost olabilirsin? Dolayısıyla yöresel olmayan hiçbir şey evrensel olamaz. Ben hayatımda akademilerde öğretilmeyen şeylerin sahnede öğrenildiğini gördüm hep. Yani yaşayarak öğreniyorsunuz, hata yaparak öğreniyorsunuz, tecrübe kazanarak öğreniyorsunuz. Sahne sizin evinizse ondan sonra kimse sizi yıkamaz. Çıkıyorsunuz sahneye, sahne sizin eviniz. Rahatsınız, huzurlusunuz, güvenlisiniz. Dünyada hiç kimse sizin rakibiniz olamaz. Bitmiştir. Dolayısıyla ben gençleri konserlerimde sahneye davet ediyorum. Güzel Sanatlar Lisesi öğrencileri olsun, başka birçok okullarda okuyan veya müzikle amatör olarak ilgilenenler bile geliyorlar. Çağırıyorum sahneye, çıkıyorlar, kendilerini tanıtıyorlar. Müzik hakkında konuşuyoruz. Halkı da böylece, halkla birlikte konuşuyoruz. O da çok keyifli oluyor. Müzik hakkında konuşuyoruz çünkü. Oturuyorlar, çalıyorlar. Onlara çok güzel bir tecrübe. Hepsi çok mutlu oluyorlar. Bugün de zaten bir soprano, piyano eşliğinde dinleyeceğiz. Bir de keman çalan bir kızımız var. Onu da solo keman bir eser seslendirecek. Dolayısıyla her konserde mutlaka birilerini sahneye davet ediyorum. Onların tecrübe kazanması açısından hem de halkı da emanet ediyorum. Sanatsevere diyorum ki size emanet. Dolayısıyla toplumun da sanatçılara, sanatçı adaylarına, genç insanlara, genç müzisyenlere sahip çıkma gibi bir vazifesi var. Bilmem anlatabiliyor muyum? Biz o vazifeleri çoktan unuttuk sanatsever olarak. Ama hatırlamamız lazım. Sanatçıyı ona buna muhtaç etmeyecek yegane merci sanatseverlerdir. Sanatsever alıyorsa biletini, geliyorsa onun konserine, o zaman o kimseye muhtaç olmaz.
Bunca cefanı Layık gördü.
Şimdi iki tarafı var bu festivalin. Bence doğru gidiyor. Ben çok başarılı buluyorum festivali, festival organizasyonu. Ben mesela bundan evvel, 3 gün evvel Trabzon'da çaldım. O da çok harikulade güzel bir konser oldu. İnşallah bu akşam da öyle olacak. Dolayısıyla bu yol doğru bir yol. Popüler müzik de var. Düşünceye sevk eden müzik tarzları da var. Açık hava konserleri var, kapalı konser salonları var. Benim burada olmam da ayrıca güzel. Yani bu misyona katkıda bulunabiliyorum. Hayatımın her döneminde Türkiye'yi temsilen dünyanın her tarafında konserler verdim. Dolayısıyla biraz da kendi insanımıza da ülkemizdeki sanatın ne kadar coşkuyla artarak devam ettiğini göstermek benim de boynumun borcu. Kültür Bakanlığı bu bakımdan çok güzel bir iş yapıyor. Umarım daha farklı branşlarda, sanat branşlarında sanatseverlerin de katılımıyla, sanatçıların da katılımıyla çok daha büyüyerek her sene başka iller katılarak, değil mi? Yani şu anda Urartu'nun başkenti Tuşba'dayız. Burası Van, kültürün, insanlığın, medeniyetin beşiği burası. Dolayısıyla insanlığa insanlık öğreten yerlerin başında gelen bir yer. Dolayısıyla burası festivali çoktan hak etmiş. En güzelini hak etmiş şehir.